Ara beni, ara. Beni ara. <laughs> Ben de seni seviyorum. Kaza yapacağım. <laughs> Devam et, devam. Ya ben de diyorum bu yolda böyle saçma sapan araba kullanan Polo kim? Böyle şoförlük mü olur? Size bir patlak orta susturucu dinleteyim. Klasik pazar günü vloglarımızdan bir tanesiyle beraberiz arkadaşlar. Bugün konumuz yokuş olacak çünkü şöyle bir baktım. Bir zamanlar bir yokuş serisi adı altında yaptığım videolarım vardı arkadaşlar. Bir sürü arabanın, yani hemen hemen bütün piyasa arabalarının... Telefonum nerede benim? Ha, buradaymış. Korktum bir an, telefonu unuttum sandım. Şöyle sola sinyal de verelim. Hemen hemen bütün piyasa arabalarının yokuşta performansına bakıyorduk. Aslında çok eğlenceli videolardı onlar. Ama tabii arabalar bitti arkadaşlar. Bir sürü arabanın zaten yokuş performansına baktık beraber. Yokuş serisi çok keyif aldığım bir seriydi benim. Sizin de en çok sevdiğiniz video tarzı o olmuştu aslında. Dikkatimi çeken bazı şeyler vardı benim o yokuş serisi videolarında. Genellikle yorumlarda iki şeyin üstünde duruyordu insanlar. Birincisi arabanın kötü olduğuyla alakalı. Ya örnek veriyorum, atmosferik bir arabayla yokuş serisi yapıyor. İşte 1.4 Fire Egea ile yokuş testi çekiyorum. Ya da işte 1.0 SC Clio ile yokuş testi çekiyorum. Bir kesim arabanın yokuşta çok kötü olduğunu, performansının çok kötü olduğunu yazıyordu. Bir kesim de aslında arabanın kötü olmadığını, suçun yokuşu çıkamayan şoförlerde olduğunu söylüyordu. Araba yokuş çıkıyor, önemli olan şoförlük diyordu belli bir kesimde. Şimdi ben bugün arkadaşlar ben şimdi bu yokuş konusuna kendi yorumlarımı yapacağım. Şimdi ben o videolarda zaten şöyle arabayı normal standart bir kullanıcı bu yokuşu nasıl çıkmaya çalışır mantığıyla anlatıyordum. Olması gerekenlerden bahsedeceğim size. Tabii ki de bunu zaten tecrübeli şoförler biliyorlardır ama arabalarla çok fazla içli dışlı olmayan, çok fazla işi olmayan, çok da ilgisi olmayanlar için belki bilgi katıcı nitelikte bir video olabilir diye düşündüm. Zaten bilenler için de en azından sohbet muhabbet videosu olmuş olur diye düşündüm. Bu arada videoya başlamadan önce kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenerek destek olabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu yokuş mevzusunu derinlemesine girmeden önce bir de sizin merak ettiğiniz başka bir konu var. Instagram'dan her gün soruyorsunuz. Sağ olun, teşekkür ederim. Bu arada Instagram'ı da yukarıya bıraktım, takip edebilirsiniz. Instagram'ın bir 10.000 olması lazım ya. Bize bir 10.000 yakışır gibi geliyor.
Ne var? Bir yeni araba mevzusu var. O konuyla alakalı devamlı sorular geliyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, Allah nasip ederse yeni bir araba gelecek. Herhangi bir problem yok. Ama hala daha biraz daha vakti var. Zaten yeni bir şey olduğu zaman, geldiği zaman yani muhakkak kanalda göreceksiniz. Herhangi bir problem yok. Araba belli. Ne olduğu sürpriz olsun. Biraz daha vakti var dediğim gibi. Olduğu zaman kanalda zaten göreceksiniz arkadaşlar. Ben videosunu paylaşacağım. Alış sürecini, ilk sürüşünü vesaire her şeyini paylaşacağım. Merak etmeyin. Geldik yokuşumuzun başına. Şimdi bakın burası arkadaşlar %10 eğimlik olan, benim bir tık daha zor olan. Arabaları önce burada kaldırıyordum. Ondan sonra Elmalı'ya tırmandığım yolda kaldırıyordum. O Elmalı'ya tırmandığım yola mesela burası yokuş mu diyenler oluyordu ama orası yukarıdan aşağı inerken uyarı tabelalarının olduğu, işte çıktığın vitesle in, işte %8 eğim, dikkat uyarıların, tabelaların olduğu bir yokuş orası. Yani zaten karayolları orada tehlikeli bir yokuş olmamış olsa oraya öyle uyarı levhaları koymaz. Birincisi bu. Burası oradan da dik. Ya gördüğünüz gibi genellikle 4000 devri gösteriyorum arabaya. Çok böyle abartıp da 5000 6000'e kadar da çıkartmıyorum. 4000 devri göstere göstere rahatlıkla hızlandırıyorum arabayı. 60 km hıza kadar geldi mesela şu an. Şu an burada 4'e atsam yani bayılmaya başlar. Ya bayılmaz gerçi benim arabam da. Tanıyorum çünkü arabayı. Biraz böyle devir çevirdiğiniz zaman ne kadar rahat bir şekilde çıkıyor. Şimdi işte burada aslında o 1.4 Fire Egea videolarında ya da işte 1.0 Clio videolarında ya da diğer videolarda insanların yorumlarda söylediği şey buydu. İşte yokuşu devirsiz çıkarsan gitmez tabii, atmosferik araba vesaire. Şimdi ben bütün bunların detaylarını size anlatacağım. Özellikle hiç arabayla alakası olmayanlar için. Şimdi birincisi atmosferik araba. Atmosferik araba dediğimiz şey ne arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Turbosu olmayan arabalara atmosferik araba deniyor özet olarak. Ve turbo ne işe yarıyor? Motorun düşük devirde de güç üretebilmesini sağlayan bir sistem. Çok böyle detaylarına girmiyorum ama arabanızda turbo varsa böyle 4000 devirleri falan çok fazla görmenize gerek kalmadan 4000 devrin altında yokuşları daha rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Turbo buna sağlıyor. Bu yokuş testlerinde en çok işte şoförlüğün konuştuğu, en çok şoförlükle alakalı yorumların geldiği arabalar hep atmosferik arabalardı. Atmosferik arabalar hakikaten de o yorumları yazanların dedikleri biraz doğru. Atmosferik arabalar arkadaşlar devir çevirmek zorundalar. Çünkü gücü devir çevirdikçe güç üretebiliyorlar. Mesela yokuşa geldim. Burada önemli olan biraz yolu da bilmek lazım tabii. Burada mesela çok yavaşlarsan Vites düşürmek zorunda kalırsın. Ama ben işte o virajın ne kadar keskin olduğunu bildiğim için, arabamın yeteneklerini bildiğim için, yolu bildiğim için çok böyle takılmadan yokuşa aynı hızla girdim. Şimdi mesela o testlerde ben orada bilerek yavaşlıyordum daha gerçekçi olsun diye. Ama gerçek hayatta o virajı biraz daha hızlı dönüp 4. viteste mesela burayı 3000 devirle çıkıyorum şu anda. Bu anlattığım olay da sadece atmosferik turbo ayrımıyla alakalı olan, sadece atmosferik ya da turbo ayrımı yok. Arabanızın benzinli veya dizel olmasına göre de değişiyor. Şimdi dizel arabaların torku daha fazla olur. Ve yokuşta tork gerçekten çok önemli. Benzinli arabalarda genellikle beygir daha fazla olur, tork biraz daha düşük olur. Bunların da arasında fark var. Mesela dizel arabalar, turbo dizel arabalar özellikle yokuşlarda çok daha rahat bir şekilde çıkacaklardır. O yüzden çok daha az devir çevirmenize gerek kalacaktır. Zaten dizelde devir çevirmenin çok da bir mantığı olmadığı gibi. Arabanız turbo benzinli ise yine atmosferik bir arabaya göre çok daha rahat çıkacaktır. O yüzden arabanız atmosferikse yokuş çıkarken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Bunlardan bir tanesi, az önce bahsettiğim gibi eğer bir yokuş varsa önünüzde, yolu biliyorsanız ya da görüyorsanız önünüzde arabanızı tanımanız gerekiyor arkadaşlar. En önemli şey arabayı tanımak. Aslında şoförlükten kastımız sadece böyle arabayı kullanmak değil de bir kullandığın arabayı iyi tanıman lazım. Ya yanlış anlamayın, böyle hani itici gibi gözüküyor. Birisi bana anlatsa böyle videoda işte şoförlük şöyle olur böyle olur. Ben de biraz itici bulurdum. Ama işte beni tanıyanlar anlıyorlardır şu anda ne demek istediğimi arkadaşlar. Hiç tamamen sohbet muhabbet ediyoruz gibi düşünün. Hani kimse üstüne alınmasın. Ben sadece dediğim gibi o yorumları okudum. Yorumların altında genelde insanlar birbirlerinin şoförlüğüne laf etmişler. <laughs> Herkes kendine göre çok iyi şoför olduğu için. Ben de o yüzden biraz şoförlük mevzusuna giriyorum. Yoksa bu tarzda konulara hiçbir zaman girmemişimdir yani. Eski takipçilerim bilirler. Neyse, biraz arabayı tanımak lazım. Herkesin kendi kullandığı arabasının neler yapabildiğini, nerede ne tepki verdiğini iyi kötü bilmesi lazım diye düşünüyorum. Bir de yolu tanımak çok önemli. Yani yolu okuyabilmek çok önemli. Mesela şu anda kırmızı yanar mı? Ben okuyamıyorum. Megane okuyor galiba. Bu arada 1.3 TC bu. 1.3 TC'lerin genelde altında şu şekilde iki tane fake egzoz çıkışı olur. 1.5 DCI'lerde egzoz sanırım sol tarafta gerçek egzoz olur. Oradan ayırt edebilirsiniz.
Ulan Samet, ulan Samet, ulan Samet. <laughs> Ya bu nereden çıktı ya? <laughs> Beni ara. <laughs> Ben de seni seviyorum. Kaza yapacağım. <laughs> Devam et, devam. Lan oğlum. Dur, arkadakiler şimdi bir şey diyecek. Ben de diyorum bu yolda böyle saçma sapan araba kullanan Polo kim? Böyle şoförlük mü olur? Alın size kötü şoför arkadaşlar. Bakın aynamda görebiliyor musunuz? Arkada bir kötü şoför var. Bak şu an mesela solu kilitledi. Biraz ben de ona uydum. Bak şu an mesela Megane yok, Talisman mı bu? Megane. Megane sinirlendi. Arkadan Fabia sinirlendi. Herkes sinirlendi bak şu an. Ulan Samet katlettin trafiği ya. Milleti uyuz etti bak bak. Arkadaşlar bakın kötü şoför. Bak görüyor musun? Bak. Bak aklı başına şimdi geldi. Bak daha yeni arkaya geçiyor. Beni aradı mı bu? Yok. <laughs> Biraz yolu tanımak lazım. Biraz arabayı tanımak lazım. Altınızdaki arabanın hangi devir bantlarında ne kadar güç verdiğini ve yokuşta neler yapabildiğini biraz tanımak lazım. Onu tanıdıktan sonra artık yokuşun çok fazla bir önemi gerçekten kalmamaya başlıyor. Ekstrem durumlar dışında. Eğer arabada tekseniz, arabada ekstra çok bir ağırlığınız vesaire yoksa, çünkü siz mesela yokuşa gelmeden önce ne yapmanız gerektiğini o arabada artık biliyorsunuz. Mesela ben arabamı tanıyorum. Benim arabam şu anda 5. vites 2500 devirle bu yokuşu çıkar. Ama biraz zorlanır. Eğer daha iyi gitmek istiyorsam 4'e almam lazım. <laughs> Tipe bak. Alo. <laughs> Ulan trafik katlettin. Sen <laughs>
Emre! Seni gördüm.
bir trafik canavarısın. <laughs>
Otolimit. Kanka dükkana gidiyorum, bir baktım sağdan bir şey geliyor.
Ya dedim ana soldan dedim tın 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 bir şey gidiyor.
Kırmızı.
Bu ne dedim, bunun arkasından gidilir.
Dön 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 dön. Serçe ötüyor, serçe kışırtacak.
<laughs> Oğlum bu saatte dükkana mı gidilir lan, saat 12.
Kışırtacak. Kanka evde işlerim vardı ya.
Ha ne işin vardı evde, bırak şimdi ya. Desene bak pazar pazar dükkana gidiyorum çalışıyoruz desene oğlum.
Pazar pazar aynen kanka, ona bağlayacaktım. Pazar günü dükkana gidiyoruz. Millet yatıyor uyuyor kanka.
Ya bak ben de dükkandayım.
Dükkan mışır.
Ben de çalışıyorum kardeşim.
Ekmeğimi gördüm, kafada lastiği takmışsın.
<laughs> Ne?
<laughs> Kafaya lastiği
Kafama lastiği takmış bir.
gidiyor.
Ha?
<laughs> Aynen kanka, şamlini takmış.
Kanka anlatmam gereken bazı bilgilendirici şeyler var da onları anlatıyordum.
Şey tabii vlog mu kanka, vlog şekli.
Aynen kankam, döneceğim ben şimdi aşağıda.
O zaman kanala selam.
Aleykümselam.
Arkadaşlar abone. Kampsın Çıkabilir karşımıza.
Ulan var ya, millet seni yolda denk getirip söylettiriyorum zannedecek ha.
Ya yok lan, Allah çarpsın kazara. Görmedim hareketlerimi. Trafiği katlettim dediğin gibi.
Aynen kanka, soldan yavaş yavaş gidiyorsun, millet var ya sana acayip sövdü ha.
Kanka bir tanesi önüme kırdı ya.
Sana vurmadığına dua et.
Adam haklı ama kanka.
Ben olsam vururdum.
Lan 70'te gidiyoruz. Zaten sınır 80. Az sabırlı olun arkadaşlar.
Abi sende hiç hata yok biliyor musun? Sen mükemmel bir şoförsün.
Ben de 75'te soldan gidiyorum, ne var? Arkadaşımı görmüşüm, yavaş gideyim.
<laughs> Görüşürüz, sen soldan devam edeceksin.
Hadi öptüm.
Hadi bay bay.
Audi aramıza girdi.
Şimdi mesela bak bir yokuşa geliyorum. Hızlı gitmek istiyorsam biraz devirli kullanmam lazım arabayı. Şu anda o hızıyla beraber, kendi almış olduğu ivmeyle beraber ve güç ürettiği devir bandına da geldiği için, 4000 civarına geldiği için yokuşta kesilmeden rahatlıkla gidiyor. Yani bunu 1.4 Fire Egea'da da yapabilirsiniz. 1.0 SC Renault'da da yapabilirsiniz arkadaşlar. Performanslı, tempolu bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama ne olur? Konforsuz bir sürüş olur. Bu bir gerçek. Yani turbolu bir arabadaki kadar konforlu gidemezsiniz. Aslında zaten gitmiyor diyenlerin de ben ya araba gitmez olur mu? Her araba gider yani. Bastığınız zaman her araba iyi kötü gider arkadaşlar. Ama birisi konforlu gider, birisi konforsuz gider. Düşük hacimli atmosferik arabalar biraz konforsuz giderler. Çok fazla devir çevirmek zorunda kalırsınız. Güçsüzlüğü hissedersiniz. Aslında gitmiyordan kasıtları bunu söyleyenlerin zorlanarak gidiyor anlamında. Ha ama şöyle bir durum var. Arabayı bir de yüklersiniz üstüne. Yani bagajını, ondan sonra içini doldurursanız evet işte o zaman gerçekten gitmiyor diyeceğiniz senaryolarda olabilir. Dik bir yokuşa denk gelirsin. Ne kadar devir çevirirsen çevir. Ne kadar önceden hızını alırsan al. Bir noktadan sonra arabanın gücü yetmeyebilir. Bunlar da olabiliyor. Özet olarak toplayacak olursak, arabanız turboysa zaten böyle şeylere çok fazla gerek kalmıyor. Araba kendisi zaten yokuşu öyle böyle bir şekilde, hele otomatikse zaten o zaten zorlandığını hissettirmeden, her turbo araba bu arada yani hemen hemen bütün turbo arabalar Motorun hacmine bakılmaksızın zaten çok fazla bağırmadan, çağırmadan yokuşları çıkıyorlar arkadaşlar. Bir problem yok. Bu anlattığımız şeylerin hepsi turbo dizel için de değil, turbo benzinli için de değil. Hepsi arkadaşlar düşük hacimli atmosferik motorlar için geçerli. İçinizde düşük hacimli atmosferik motorlu araba kullananlar varsa yokuşlara gelmeden önce biraz daha devirli, biraz daha hızını alıp arabanın ivmesini de kullanarak devir bandını da genellikle 3500-4000 arasında maksimum torkunu verir. Oraları kullana kullana, bu arada aşırı rüzgar var şu anda yolda. Kullana kullana yokuşları çıkabilirler. Eski şoförler bu işlere daha aşinalardır. Çünkü eskiden genel olarak yolda gördüğünüz bütün arabalar atmosferikti ve hepsi zaten yokuşlarda bu bahsettiğimiz şeyleri yapıyorlardı. O yüzden eski şoförler zaten bu dediklerimize hakimler, bu konularda oldukça tecrübeliler. Bu anlattığım şeyler genel itibariyle böyle hani ehliyetini yeni almış, ondan sonra arabalarla alakalı pek bir ilgisi olmayan, ilk arabasını almış mesela. Şimdi <laughs> hep 1.4 Fire Egea diyorum ama tamamen şeyden dolayı. Bu arada hani ben izleyebilirsiniz. Ben arabanın performansıyla alakalı, yani normal 1.4 atmosferik bir araba nasıl gitmesi gerekiyorsa o araba öyle gidiyor. Yani absürt bir durum yok. 1.4 atmosferik bir araba öyle gider arkadaşlar. Hani herhangi bir problem yok. Bahsetmiştim. Ama işte daha önce hiç araba kullanmamış birisi o arabaya geçtiği zaman arabanın gitmediğini düşünebiliyor. Çünkü biraz arabanın mekaniğine, yapısına, dediğim gibi atmosferik motorun karakterine hakim değil. Bu sebeple oluyor. Bu videoyu da aslında biraz onlara çekmiş oldum diyebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Bakın size bir patlak orta susturucu dinleteyim.